Vasundhara, biz de seni bekliyorduk. Ne oldu? Thapki'yi bulabildin mi? Bu yüzden biriyle görüşmeye gitmiştin.
Siz nereden biliyorsunuz?
Onu kaçıranlar sizi ararsa haberimiz olması için telefonlarınızı dinliyoruz. Bütün konuşmalarınızı dinledik ama sona doğru sinyal zayıfladığı için sizi arayan kişinin yerini tespit edemedik. Yoksa oraya gelecektik.
O kişiyle görüştün mü? Thapki ile ilgili bir şey öğrendin mi? Neredeymiş? İyiymiş değil mi? Kim kaçırmış onu?
Sakın polise haber vermeyi deneme bile. Sonra onu öyle bir hale getiririm ki biricik Thapki'nin cesedini bile bulamazsın.
Aa, şey, e, e, bir iki ahmak aramış. Telefonda yalan söylemişler. Önemli bir şey değildi. İlanda ödül vereceğimizi söylemiştik ya. Ödülün peşine düşmüşler işte. Thapki onların elinde değil yani. Thapki'yi onlar kaçırmamış.
Biz öyle duymadık ama. Yoksa bir şey mi saklıyorsunuz? Eğer bir şeyden korkuyorsanız lütfen bize söyleyin. Biz her şeyi çözeriz. Müsaadenizle. İyi günler.
Bir dakika Vasundhara. Yüzüme bakar mısın? Biliyorum. Yalan söylüyorsun. Değil mi? Aslında durum farklı, değil mi?
Bana telefon eden kişi, Thapki'yi kaçıran kişiydi, evet. O kişi beni aradı.
O zaman neden öyle söylemedin?
Çünkü beni tehdit ettiler. Eğer polise bir şey söylersem o zaman Thapki'yi öldüreceklermiş.
Ne? Buna nasıl cüret ederler? Kim bu adam?
Şa... Ş- Şada.
Şada'nın buradan gitmesine izin vererek büyük bir hata ettik. Onu evimize gelin olarak aldığımız o günü düşünüyorum da ne kadar talihsizmişiz. Ama artık kaçamayacak.
Şimdi mahvedeceğim onu.
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Onu mahvedeceğim.
Ne yapıyorsun sen? Dur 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 dur. E, sakin kafayla düşünelim lütfen. Kızımız Thapki onun elinde. Yapacağımız en ufak bir hatada o Thapki'nin canını alabilir.
Ne yapacağız Vasundhara? O Şada boşu boşuna Thapki konusunda bizi aramamıştır. Bir şeyler yapmalıyız.
Evet, yapacağız tabii. Biz bütün Noida şehrinin her bir köşesine bakarız. Bihan'ı ve Bani'yi kaybettik. Thapki'yi kaybedemeyiz değil mi? Düşünsene sonra Tina'nın hali ne olur?
Evet, iyi günler, iyi günler. Bu insanlar hep buradadır. Onlardan bir şey öğrenebiliriz.
Hey bayım, hey bayım kalkın.
İyi günler.
Ne oluyor?
Evet, iyi günler.
Ne oluyor burada?
İyi günler. Gel, gel şöyle gel.
Bayım kalkın.
A- a- amca.
Evet.
Hey kalkın kalkın. Amca gelmiş. İyi günler amca.
Evet, nasılsın?
Bak amca, senin verdiğin kıyafetleri giyiyoruz. Senin verdiğin battaniyelerle uyuyoruz.
Tamam, tamam. Ee, ne güzel. Bugün ben sizden bir şey isteyeceğim.
Emret amca. Biz senin için her şeyi yaparız.
Ha, bakın, bu bizim gelinimiz Thapki. E, onu geçenlerde bir düşmanımız kaçırdı. Bu şehri sizden daha iyi bilen kimse yok. Lütfen onu bulmamıza yardım edin. Lütfen.
Siz merak etmeyin yenge. Canımızı ortaya koyarız ama Thapki yengeyi mutlaka buluruz.
Gece yarısı olmak üzere. Şada kim bilir Thapki'yi nereye sakladı. Hiçbir şey öğrenemedik.
Ama onu bulmamız gerek. Onu bulmak için sadece yirmi dört saatimiz var.
Amca, sen lütfen Dhruv'a da söyle. Thapki'yi aramaya o da katılsın.
Hayır Çutki gelin. Bunu bizim yapmamız gerek. Dhruv telefon etti. Hala Bani'yi arıyormuş. Ama henüz bir bilgiye ulaşamamış.
Hadi biz devam edelim hadi. Gelin.
Aç kalırım. Ama asla geri dönmem baba. Dhruv amca.
Ne sandın çocuk? Hapse gireceğimi ve geri gelmeyeceğimi mi ha? Şimdi bak, sana neler yapacağım. Artık seni benden kimse kurtaramaz. Ne o annen ne de o babaannen.
Vasundhara, böyle oturup düşünmekle elimize bir şey geçmez. Sana söyledim, Thapki'yi mutlaka bulacağız. Hadi, sen önce bir şeyler ye.
Boğazımdan geçmez ki. Kim bilir Bani bir şey yedi mi içti mi acaba? Thapki'den de haberimiz yok.
Ben buradayım.
Sen lütfen yemeğini ye.
Babaanne, Thapki teyze geri dönene kadar sen Tina'yı Thapki teyze gibi düşün ve yemek ye.
Aslında benim de yemek yemem gerekir. Çünkü annem beni terk edip gitti, öyle değil mi? Ama açlıkla savaşamayız. Bu yüzden yemek yememiz gerek babaanne.
İnsan böyle sevgi dolu, masum çocukları varken onlardan nereye kadar uzak kalabilir ki? Size söz veriyorum. Thapki kızım ve Bani çok yakında eve geri dönecekler. Mutlaka dönecekler. Hı?
Yürü.
Bırakın beni.
Yürü. Hadi otur şuraya. Otur dedim. Senin annen yüzünden bugün benim annem hapiste. Seni yakalayıp evlenmemi isteyen kişi annen, anladın mı? Otur hadi. Otur şuraya.
Hayır, hayır lütfen.
Hey! Oyun oynamayı bırak. Seni bana annem verdi, unuttun mu? Hem de kendi elleriyle verdi. Otur, otur.
Hadi otur, otur.
Hadi, hadi otur.
Hadi bu işi bitireceğiz.
Peder Bey, törene başlayın.
Kimse var mı? Kimse var mı? Ateş mi?
Bani burada da yok. Nereye gider ki?
Alo.
Nasılsın anneciğim? Ne kadar zor bir dönemden geçiyorsun. Bütün gece şehrin her bir köşesinde Thapki'yi arayıp durdunuz. Buldunuz mu peki? Zaman, zaman anne, zaman hızla geçiyor. Çabuk Thapki'yi bulun. Biliyorsunuz eğer bulamazsanız ölecek.
Bana bak, kes sesini. Boş tehditler savurmayı bırak. Sana gününü göstereceğim ben.
Sesini alçalt. Unutma ki Thapki hala benim elimde. Nasıl halde olduğunu da sana o söylesin.
Anne, anne beni kurtar anne. Anne lütfen, bu insanlar beni öldürecek. Anne kurtar beni lütfen.
Thapki kızım, Thapki kızım sen merak etme. Ben seni kurtarmaya geliyorum. İnan bana, gelip seni kurtaracağım Thapki, geliyorum, tamam mı?
Yeter, yeter, yeter anne. Thapki hala ölmedi. Ama yakında ölecek. Tabii eğer onu zamanında bulamazsanız. Bakın fazla zamanımız yok. Eğer yüreğiniz varsa sevgili Thapki'nizi bulun ve onu kurtarın.
Thapki'yi bulduğumuz zaman o Şada elimizden kurtulamayacak. Hadi acele edelim, hemen onu bulalım.
Ya, bir dakika dur, dur.
Ha? Ne oldu?
Bir şey fark ettin mi? E, şimdi Thapki bizimle konuştuğu zaman arkadan mabetteki zillerin sesi geliyordu. Sen de duydun mu?
Aha, evet evet.
Ayrıca bir e, korna sesi de geliyordu.
Anne, anne beni kurtar anne. Anne bu insanlar beni öldürecek.
Yoksa, yoksa Delhi'de yanında bir a, araba tamircisi olan mabet mi orası? Kali mabedi.
Çok doğru düşünmüşsün. Tamam, sen Kali mabedine git, ben de tamirciye bakayım.
E, Thapki kızım, sen hiç merak etme. Ben, ben seni kurtaracağım kızım. Ve Bani'yi de geri alacağım.
Lütfen bırakın beni, lütfen.
Annenin yaptıklarının bedelini sen ödeyeceksin. İstediğin kadar ağla, hayatının sonuna kadar ağlayacaksın.
Peder Bey,
Evet.
başladığımız töreni bitirelim. Annemizi hapse gönderen kızdan intikam alacağız. İlk beş yemin mabette edilmişti. Şimdi son iki yemin edilecek ve sonra bu kız...
Hadi gel, yeminleri bitirelim.
Koşi Nehri taştığı zaman büyük bir sel olur akar.
Mabedin oraya geldim. Ama Thapki burada yok. Dhruv'un babasını arayıp ona bir sorayım. Alo canım. Ee, ben mabede geldim. Etrafa iyice baktım. Ama bu, bu, burada Thapki'yi bulamadım. Sen onu buldun mu? Hayır mı? Peki o zaman. Sen oralara biraz daha bak. Ben de buralara bakayım ha? Tamam.
Hey, kimsin sen?
Ben onun babaannesiyim.
Ama ben biliyorum ki Bunny'nin babaannesi Vasundhara Pandey.
Vasundhara onun üvey babaannesi. Ben öz babaannesiyim. Şimdi bakalım ben buradayken ona elini sürebiliyor musun?
Ne? Hey! Ah!
Hey!
Ah!
De- de- delirdin mi sen?
Ah! Ah!
Sen de gidecek misin yoksa sana da vurayım mı? Kaçıp gittiler. Artık korkmana gerek yok. Sana gözünü dikmeye kalkan olursa ben o gözleri oyarım. Sana aynı oğlum Bihan'ın baktığı gibi bakacağım. Benimle gelir misin Bani?